Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda televizyonun sevilen kanallarında yeni sezonda başlayacak tüm dizileri kısaca ele alacağız. Yeni sezonda ekranlara damga vuracak iddialı dizilerle karşınızdayız. Hemen başlayalım ve merakla beklenen bu dizilere bir göz atalım. 1. numara, Kör Nokta dizisi, Türk dizi tarihinin unutulmaz projelerine imza atan Osman Sınav'ın ATV için çekeceği yeni ve merakla beklenen bir yapımdır. Başrollerini İsmail Ege Şaşmaz ve Rabia Soytürk'ün paylaşacağı dizinin senaryosu, Funda Alp ve Didem Kaplan tarafından kaleme alınıyor. Kör Nokta, suçun ve suçlunun birbirine karıştığı bir trafik kazasından sonra verilecek bir adalet savaşını konu alıyor. Dizinin ana teması, büyük bir trafik kazasının ardından yaşanan aşk, ihanet ve entrika olayları üzerine kuruludur. Kör Nokta, Gece ve Aslım adındaki iki genç kızın hikayesini merkezine alarak izleyicilere sürükleyici ve dramatik bir anlatı sunmayı hedefliyor. 2. numara, Murat Yıldırım ve Ebru Şahinli Nav'ın yeni dizisinin çekimleri başlıyor. Hikayesini Neşe Şen'in, senaristliğini Emre Özdür ve Hazar Kozice'nin üstlendiği, ismi henüz belli olmayan dizinin yönetmenliğini Recai Karagöz üstleniyor. Kod adlı bir aşk masalı olan dizide Murat Yıldırım ünlü mimar Demir Akçınar'a, Ebru Şahin ise hayatını oğlu Memo'ya adayan bekar anne Nazlı Orman karakterine hayat veriyor. Güçlü bir aşk hikayesini konu alan dizide, Memo'nun amcası Demir Akçınar vefat eden abisinin bir oğlu olduğunu öğrenince Memo'ya sahip çıkmak için Nazlı'nın peşine düşüyor. 3. numara, ATV ekranlarının yeni yapımı holding oyuncuları belli oldu. Dizide Musa Uzunlar, Macit Koper, Ali İl gibi isimler başrol olarak yer alacak. Dizinin yapımcılığını ise Limon Film üstleniyor. ATV ekranlarının yeni yapımı holding dizisi senaryosu ile dikkatleri üzerine çekiyor. Yapımcılığını Limon Film'in üstlendiği dizide dünya serbest dalış rekorunu elinde bulunduran bir kadının hikayesini anlatıyor. Dizideki bu kadın, ülkenin en büyük holdingini ele geçirmek için kardeşleri ve mafya ile karşı karşıya gelecek. 4. numara, Ay Yapım'ın yeni sezondaki iddialı projelerinden biri olan İşgal Günlerinde Aşk, 2025 yılının en merakla beklenen dizilerinden biri olarak öne çıkıyor. 1918 yılında geçen dizinin senaryosunu ülkemizin en iyi senaristlerinden Yılmaz Şahin yazıyor ve başarılı yönetmen Nadim Güç tarafından çekilecek. Dizi, Binbaşı Ekrem ve Rus Vera arasındaki aşk hikayesinin etrafında dönemin fotoğrafını etkileyici bir dille sunacak. Ünlü oyuncular Kıvanç Tatlıtuğ ve Neslihan Atagül, dizide başrolleri paylaşmak üzere sözleşme imzaladılar. Ancak, Neslihan Atagül'ün yaklaşık 3 aylık hamile olduğu haberinin ardından dizinin planlarında değişiklikler yaşandı. Atagül, çekimlere başlamadan projeden ayrılmak zorunda kaldı. Bu nedenle, dizinin kadrosuna yeni bir kadın oyuncu arayışa geçildi.
5. numara, Şapkacı Kadınların Birsen Altuntaş'ın haberine göre, yapımcılığını Gold Film'in üstlendiği, Kızılcık Şerbeti ve Kızıl Goncalar gibi reyting rekorları kıran dizilerin arkasındaki güçlü isim olan Hülya Gezer'in yönettiği yeni bir dizi geliyor. Yeni sezonun en iddialı projelerinden biri olan Şapkacı Kadınlar, 1920'li yıllarda İzmir'in kurtuluş mücadelesi sırasında yaşananları ve bir köylü kadınının şapka devrimi sayesinde hayatını değiştirip bir stil ikonu haline gelmesini konu alıyor. Dizinin senaryosunu başarılı yazar Necati Şahin kaleme alıyor. Dönem dizisi sevenlerin merakla beklediği Şapkacı Kadınların başrolünde hangi ünlü oyuncunun yer alacağı henüz belli değil. Ancak dizinin çok etkileyici bir kadın karakteri olduğu için birçok yıldızın rol için sırada olduğu söyleniyor. Dizinin hangi kanalda yayınlanacağı da henüz netleşmedi. Dizinin çekimleri Eylül ayında başlayacak ve aynı ay içinde ekrana gelecek. 6. numara, ATV ekranlarının sevilen yapımı Şehrazat oyuncularının kadrosunda Burak Deniz, Su Burcu Yazgı Coşkun, Gürkan Uygun ve Ecem Çalhan başrol olarak yer alacak. Yapımcılığını NGM Medya'dan Nazlı Heptürk'ün üstleneceği Şehrazat dizisinin senaryosunu Eda Tezcan üstlenirken, dizinin yönetmen koltuğunda Emre Kabakuşak oturacak. Eylül 2024'te ATV ekranlarında izleyici karşısına çıkacak Şehrazat dizisinde Yörük kızı Canfeza ile Komiser Mahir'in imkansız aşkı anlatılacak. 7. numara, Güzel Aşklar Diyarı, Kanal D ekranlarında Eylül 2024'te yayınlanacak. Dizinin yönetmenliğini Deniz Koloş yapacak ve senaristi Mahsun Kırmızıgül olacak. Oyuncu kadrosunda Ege Kökenli, Halil Ergün, Meltem Cumbul, Berkan Şal, Melis Birkan, Özgür Emre Yıldırım gibi ünlü isimler yer alacak. Dizi, Türkiye'nin çeşitli bölgelerindeki yaşamları ve kültürleri aşk teması etrafında ele alacak. 8. numara, TV ekranlarında Temmuz ayında izleyicisiyle buluşacak olan Hayat Hırsızı dizisinin Haziran sonunda sete çıkması bekleniyor. Avenida Brasil adlı diziden uyarlanacak olan dizide güçlü bir intikam hikayesini konu alacak. Senaryosunu Aybike Ertürk'ün yazdığı dizide küçük yaşta annesini kaybeden öksüz Leyla'nın hikayesi anlatılacak. Nav'un yeni sezonda ekranlara gelecek dizisi, Hayat Hırsızı'nın kadrosu şekillenmeye başladı. Gazeteci Birsen Altuntaş'ın haberine göre dizide birbirinden genç ve başarılı oyuncular yer aldı. Nov'un yeni sezonda ses getireceği düşünülen dizilerinden biri olan Hayat Hırsızı'nın kadrosu yavaş yavaş belli oluyor. Brezilya yapımı Avenida Brasil dizisinden uyarlanan dizi, karmaşık ilişkiler, entrika ve intikam üzerine kurulu bir hikayeyi anlatıyor. Gazeteci Birsen Altuntaş'ın aktardığı habere göre Sakla Beni dizisinin İncilası Cemre Baysel bu dizide Leyla karakterine hayat verecek. Son Yaz dizisindeki Akgün Gökalp Taşkın rolüyle herkesin çok konuştuğu Alperen Duymaz bu dizide Civan karakterini oynayacak.
Kızılcık Şerbeti dizisinden ayrılan Yiğit Kirazcı'yı bu dizide Mali rolüyle izleyeceğiz. Leyla'nın üvey annesi rolünü ise Yalan Dünya, Sıcak Kafa, R.U. ve Zafer'in Rengi yapımlarında da rol alan Gonca Vuslateri canlandıracak. Halil İbrahim Ceyhan Tufo karakterine hayat verirken dizide Tufo'nun sevgilisi Serap rolünü, Muhteşem Yüzyıl, Kösem dizisinde Mahfiruze Sultan karakterini canlandıran Dilara Aksüyek oynayacak. 9. numara, Kalpazan dizisi, yeni sezonun en güçlü oyuncu kadrosu ve senaryosuna sahip dizilerinin başında yer alıyor. Birsen Altuntaş'ın haberine göre, Timuçin Esen ve Burçin Terzioğlu da dizinin başrolleri arasında yer alacak. Timuçin Esen, dizide iki çocuklu evli bir adam olan ve sistemin acımasızlığı karşısında bir kalpazana dönüşen Adem karakterini canlandıracak. Burçin Terzioğlu ise, Adem'in güvenlik görevlisi eşi Canan rolü için imza aşamasında. 10. numara, Kötü Kan, bir gece kulübünün güvenlik müdürlüğünü yaparken tehlikeli bir mafya grubuyla başı derde giren eski polis memuru Kartal'ın yıllardır uzakta yaşayan çocuklarının yanına taşınmasıyla, bir yandan bulaştığı mafya batağından kurtulmaya çalışmasını, bir yandan da çocuklarına baba olabilmenin sınavını izleyiciyle buluşturacak. Kötü Kan dizisi konusu ve oyuncu kadrosu. Kötü Kan dizisinde Ertan Saban, eski polis Kartal karakterini canlandırırken, Damla Sönmez ise mafya babası Nazan rolüyle izleyici karşısına çıkacak. Hüseyin Avni Danyal, Adanalı Fevzi karakteriyle, Savaş Özdemir, Simay Barlas, Levent Ülgen ve Gonca Sarıyıldız, Nurgül gibi usta oyuncular da dizinin kadrosunda yer alıyor. İlker Arslan ve Barış Erdoğan'ın kaleme aldığı diziyi Çağatay Tosun yönetecek. Yeni sezonun merakla beklenen yapımlarından biri olan Kötü Kan, güçlü oyuncu kadrosu ve sürükleyici hikayesiyle dikkat çekiyor. Kötü Kan dizisi, Eylül ayında izleyiciyle buluşacak. Yeni sezonun iddialı yapımlarından biri olan Kötü Kan, izleyicileri ekran başına kilitlemeye hazırlanıyor. Heyecan dolu sahneleri ve güçlü oyuncu performanslarıyla şimdiden büyük merak uyandıran dizinin çekimleri Temmuz ayında başlayacak. Sizler hangi diziyi merak ettiniz, bizimle paylaşın. Yeni dizilerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.